Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba davetsiz misafir izleyicileri. Türkiye yolculuğumuza Bolu Dört Divan'dan devam ediyoruz. Yanımda çok değerli Tanju Bey var. Gelin hep birlikte kendilerini tanıyalım. Sonra burada vermiş olduğu hizmetleri hep birlikte öğrenelim. Tanju Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Köroğlu'nun diyarı Dört Divan'a şeref verdiniz.
Çok sağ olun. Tanju Bey, biraz bize kendinizden bahsedebilir misiniz? Tanju Bey kimdir?
Tanju Yalçın ismim. Dört Divan doğumluyum. Yaklaşık 10-12 yıldır otomotiv sektöründeyim. 4 yıldır da Dört Divan'da galeri faaliyetini sürdürüyoruz nasip olursa.
Çok güzel. Peki burada buranın kuruluş hikayesi nasıl başladı?
Buranın kuruluş hikayesi şöyle. Bir tane aracım vardı. Dükkan açmaya karar verdim. Çok fazla bir sermayem yoktu. Dükkan açacağım dedim. Bu işi resmi yapmak istiyorum dedim. Rabbim nasip etti. Bir tane araçla dükkan açtım. Biraz tepki aldım tabii dükkan açarken haliyle. Bir tane araçla dükkan mı açılır falan diye. Ama Rabbim nasip etti, bugünlere geldik. 4 yılda güzel çalışmalar yaptık. Güzel ticaretler yaptık. Şu anda da 10 tane araçla faaliyet gösteriyoruz nasip olursa.
Çok güzel. Kendinize güvenerek bu işe devam ettiniz yani. Peki Tanju Bey, burada vermiş olduğunuz hizmetler tam olarak nelerdir?
Burada otomotiv, yani ikinci el oto alım satım. Genelde binek otomobili alım satım yapıyoruz. Yaklaşık bir 15-20 gün sonra da çekici faaliyetine başlayacağız nasip olursa, kurtarıcı faaliyetine. Otomotiv sektörünün içindeyiz. İkinci el binek araç, küçük araçlar alım satım yapıyoruz.
Çok güzel. Peki sadece bu bölgede mi hizmet vermektesiniz yoksa il dışına da çıkıyor musunuz?
Araç alımlarını dışarıda yapıyoruz. Yani dışarıdan çok araç getiriyoruz buraya. Genelde ticaretimizi buralarda gerçekleştiriyoruz. İnsanlar tanıdığı için, güvendiği için sağ olsunlar tercih ediyorlar bizi. Şehir dışından araç alımı yapıyoruz. Genelde şehir içine satıyoruz diyelim yani.
Peki bu işte dikkat edilmesi gereken konular nelerdir tam olarak?
Bizler yani galericiler genel anlamda farklı algılar var dışarıda. Ben ikinci elde güvene esas çalışırım. Temiz iş yapmaya çalışırım. Aracın düzgün olması, kilometresinin düşük olması, orijinal olması insanları cezbeden faktörler. Genelde araç alırken de ekspertiz yaptırmadan araç almaya, Ekspertiz yaptırmadan da araç satmamaya gayret ederim. Benim birinci prensibim budur. O yüzden de insanlar çevrede yaklaşık 4-5 yıldır bu işin içinde olduğumuz için, tanıdıkları için bizleri o yüzden tercih ediyorlar. Güvenirler. Güvene esas ticaret yaparım ben genelde. Araç alırken de kesinlikle ve kesinlikle ekspere sokmayı, satarken de insanların güvenini kazanmak için ekspere sokulmasından mutluluk duyuyorum. Güzel de araç satıyoruz. Satarken de ekspertimizi yaptırıyoruz. Kafasına yatıyor. Alıyor gidiyor. Yani kesinlikle ben buradan tavsiye ederim ki ekspere sokturmadan araç almasınlar. Satmasınlar da yani. Herkes bilinçli olsun.
Mükemmel. Peki biliyorsunuz ki güven çok önemli. Siz bu güveni nasıl sağladınız?
Bizler güveni temiz araç alıp temiz araç satmakla sağladık. Allah razı olsun. Yani bu işlerin içinde çok badireler atlattık. Başımıza çok olaylar geldi, sorunlar yaşadık. Ama hataları yapa yapa doğruları öğrendik. O yüzden de sorunlu araba satmamaya gayret ettik, mücadele ettik. Allah'a şükür çabalarımız sonuç verdi ve insanların güvenini sağladık. İnsanlar bir defaya mahsus gelmedi benim dükkanıma. Aldı, 3 sene sonra tekrar geldi, başka bir araç aldı. Ben bir defa ticarete inanmam. Hep bu ticaret ileriye dönüktür. Satarsın, tekrardan verirsin, tekrardan alırsın, tekrardan verirsin ki ya Tanju'dan araba aldık biz de memnun kaldık desinler insanlar. Ben bu güveni sağladım. Bu güveni de temiz araç alıp satmayla sağladım. Belki 10 bin, 20 bin, 30 bin fazla oldu ama insanlar dediler ki ya Tanju'dan araba aldık, memnun kaldık biz, Allah razı olsun. Yağ bakımı yapmadan araç teslim etmiyorum ben. İki masraf yapmasınlar diye. Ha bunlar hep böyle küçük zamanlarda olmuyor. Hep böyle zamanla olan şeyler, o güven kazanma. Biz de o güveni bu bulunduğumuz konumda Allah'a şükürler olsun kazandık yani.
Mükemmel. Peki diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir sizin?
Ya benim yine aynı meseleye gireceğiz. Benim bir sloganım vardır. İkinci elde güven ile derim her zaman. Tabii ki herkes ekmeğinin peşinde. Herkes bir şeyler için mücadele ediyor. Bizler küçük esnaflarız. Yani bizim böyle daha büyük abilerimiz var. Daha büyük lüks galerileri olanlar var. Ama kendi çapımızda, kendi bütçelerimizde olan esnafların içinde iyi olduğumu düşünüyorum. Yani temiz araç sattığım için de çok büyük problemler yaşamıyorum. Yani güzeliz. Bulunduğumuz konumda tercih edilme sebebimiz var. Yani ikinci elde güvenile diyoruz yani. <laughs>
Çok iyi. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlanılabilir?
Sosyal medya hesaplarımız var, web sitemiz var, telefon numaralarımız var. Konum itibariyle de Bolu Dört Divan'dayız. <laughs> Çıkın çıkın gelin diyelim. <laughs>
Yani kolay ulaşım sağlanılabilir sizlere aynı zamanda.
Evet, evet, kesin.
Peki son olarak değerli izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Her zaman bekleriz. Biz ticaretten yana insan kazanma tarafında kalanlardanız. Bizlere bir galerici gözü, eskilerin galerici gözüyle bakmasınlar. Gelsinler, buyursunlar, çayımız var, çorbamız var, yemeğimiz var. Buyursunlar, gelsinler, baksınlar. Elimden geleni yaparım, yardımcı olurum. İnsan insana her zaman lazımdır diye düşünüyorum. Beklerim yani hani dükkanımız her zaman açık, faaliyette. Dört Divan ilçesindeyiz zaten. Düşük bütçeli araçlar, her bütçeye uygun araçlarımız da elimizde mevcut. İnşallah.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Şeref verdiniz. Bu biz tabirimiz Köroğlu Diyarı Dört Divan diyelim buraya. Köroğlu <laughs> Diyarı Dört Divan'a hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Umarım tekrardan bekleriz yani.
Çok sağ olun. Bu alanda başarılarınızın devamını dilerim. Davetsiz misafir izleyicileri, bir sonraki durağımızda hepinizle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.